Çok kıymetli Adıyamanlı hemşehrilerim, Ramazan ayının sonunda Rabbim hepimizi bayrama ulaştırdı. Ramazan ayı bereket ayı, Ramazan ayı fakiri fukarayı gözetme, bir araya gelme, dünya taşkalasını bir araya bırakarak bir kendimizi, etrafımızı sorgulama ayı. Bizler de AK Parti olarak Ramazan ayı boyunca hemşerilerimizle bir araya gelmeye, köylerimizde, şehir merkezlerimizde, mahallelerimizde, gençlerimizle, hanım kardeşlerimizle, esnafımızla, iş adamlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle, basınımızın kıymetli temsilcileriyle bir araya gelmeye gayret gösterdik. Ramazan ayı vesilesiyle sofralarımızda bir araya geldik. İftarlarda, sahurlarda bu manevi iklimi sizlerle beraber solumanın büyük gayreti içerisinde olduk. Bizleri evlerinde misafir eden bütün kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. İnşallah Ramazan ayından sonra da yine bir araya gelmeye, Türkiye'nin, ilimizin sorunlarını konuşmaya ve bunları çözüme ulaştırmanın hep birlikte gayreti içerisinde olacağız. Çünkü biz hep beraber oldukça, bir oldukça, diri oldukça üzerinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorun yoktur. Ben bu vesileyle bütün kardeşlerimin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Sizlere, eşlerinize, çocuklarınıza bir yaşam boyu mutluluklar diliyorum. Bayram vesilesiyle başta Rusya ve Ukrayna savaşı olmak üzere bu bölgedeki bütün çatışmaların, savaşların son bulmasını, bölgemizin ve bütün insanlık aleminin inşallah esenliğe kavuşmasını temenni ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.